Herkese merhabalar. Bugün sizlere çocuğumuzun çalma davranışıyla karşı karşıya kaldığımızda nasıl bir tutum sergilemeliyiz hakkında kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Anne ve baba böyle bir durumla karşılaştığında çocuğu ile doğru bir iletişim kurması gerekir. Çocuğunu sakin bir şekilde dinlemelidir. Çocuğa asla yargılayıcı ve suçlayıcı bir tutum ile yaklaşmamalıdır. Yapılması gereken çocuğun mülkiyet kavramını geliştirmektir. Çocuğun kendisine ait oyuncaklarının ve odasının olması bu sürece yardımcı olacaktır. Bu kavram öğretilirken ev içerisinde bu senin, bu benim, bu kardeşinin gibi aitlik içeren cümleler kurulmalıdır. Anne ve babanın bilmesi gereken çocuk kaç yaşında olursa olsun onun da bir birey olduğu gerçeğidir. Bu nedenle ona ait bir eşya alınırken izin istenmeli, başkasına ait bir eşyayı alırken de izin alınması gerektiği öğretilmelidir. Aile bireylerinin kendi aralarındaki iletişimde çocuğa doğru rol model olmak için böyle davranmaları gerekir. Başkalarına ait eşyaları habersiz ve izinsiz almanın yanlış bir davranış olduğunu, o kişinin eşyalarını bulamayınca üzüleceğini, suçlayıcı ve utandırıcı bir dil kullanmadan anlatmalı ve o eşyayı geri vermesini sağlamalıyız. Çocuğun temel gereksinimlerini sağlayacak yeterli miktarda harçlık verilmelidir. Ailenin durumu ne olursa olsun her isteği yapılan veya alınan çocuk doyumsuz ve şımarık olur. Bu da çocuğun gelişimine ciddi derecede zarar verir. Çocuk dürüst davrandığında ödüllendirilmelidir. Eğer çocuğunuzda bu konuyla ilgili bir eğilim olduğunu düşünüyorsanız etrafta çanta, cüzdan, para bırakılmamalıdır. Asla fiziksel şiddete başvurulmamalıdır. Bunun yerine hayal kırıklığına uğradığınızdan bahsedin. Ancak asla bunu bir daha yaparsan seni asla sevmem gibi tehditlerde bulunmayın. Yaptığının doğru bir şey olmadığı sakin bir dille anlatılmalıdır. En önemlisi çocuğunuzla kaliteli zamanlar geçirin. Onu sevdiğinizi ifade edin ve eylemlerinizle de destekleyin. Çünkü pek çok problem sevgiyle aşılır. Bu davranış uzun süre devam eder ve süreklilik kazanır ise mutlaka profesyonel yardım alın.